Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar Goblin çetesini full Goblin üzerine deneyeceğiz. Yeni bir deste şu anlık hani Goblinlerle alakalı bir deste göremedim Goblin çetesiyle ilgili. Ben de yorumlarda çok gördüm. Hani bugün yani video yayınladığım zaman abi işte full Goblin'le savaştım. Zaten aklımda olan bir şeydi. Yani ben bu videoyu cumartesi günü yayınlayacağım arkadaşlar. Cumartesi günü yani bu videodan başka görürseniz ya valla ben bu videoyu hani cuma günü gece saat 11'de çekiyorum. Hani dediğim gibi cumartesi günü bu tarz bir başka video görürseniz ki görürsünüz mutlaka arkadaşlar. Çünkü hani çok çok basit bir mantık. Barbar geldi bir koçbaşı, full barbarlı. Mantıklı çünkü barbar. Goblin geldi full goblin. Bana dediler ki bir çarpma. Çarpma düşündüm ben. Tomruk da olabilirdi ama çarpma aldım. Gördüğünüz gibi full goblin spawnlayacağız arkadaşlar. Fakat bir cellat atıcılı matıcı bir destek gelirse bittik. Normal savaşa girmeyeceğim arkadaşlar. Şuradan var bir tane hemen bakın buradan hemen goblin çetesi gelecek. Nasıl biliyorum ya, yemin ediyorum. <laughs> Şaka arkadaşlar, kart düşük olduğu için bütün sandıklardan o çıkıyor <laughs> dengelemek anlamında. Bunlarla savaşa gideceğiz arkadaşlar. Mücadele gideceğiz, klasik mücadele. Bakalım neler olacak. Dediğim gibi arkadaşlar. Oo, Goblin arenasında hem de. Çok güzel. <laughs> Oğlum dur 2 dakika lan. Onların hepsi tek gidiyor. <laughs> Ditkerido arkadan çalışıyor bak. Ditkerido. Hop. Küp küp küp. <laughs> Çete git. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Ne yapıyorsun lan? Deste zaten arkadaşlar Usain Bolt gibi deste. 2.7. <clears throat> Aldım oğlum orayı, kıvranma. <laughs> Çeko. Gitti oraya gitti. Çeko. Keko gibi olmuş ha. <laughs> Oyun gemisi bunu beğendi. Keko ismi var ya. Erkan abi Keko diyor. <clears throat> Adana balon var yani. Sıkıntı. Daha şunu çıkartamadık. Full Goblin. Ditkerido. Vur Ditkerido. Niye buna Ditkerido diyorum derseniz arkadaşlar, bu Ditkerido çok iyi falan filan bir dalgası vardı. Bunun bu Ditkerido arkadaşlar bu bir şey sanatıymış yani, onu söyleyeyim. Öğrendiğimiz gereksiz bilgilerden birisiydi. Unta! Güzel, onu çarptı. Hıhahaha! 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 Al ben de çarparım ki benimki seninkilere full tek atıyor. Hıhahaha! <laughs> Hooray! Şimdi full savunsak mı? Bence full savunalım. Rakibi iyice kanser edelim. İyice. Bu arada arkadaşlar, bu aralar gerçekten çok harika, çok güzel, çok böyle babacan mesajlar alıyorum, yorumlar alıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim gerçekten. Yorumlarınızdan dolayı güzel, böyle sıcak, harbiden 10 numara 5 yıldız yorumlar görüyorum. Bunun saçım da bir düzelmedi. Teşekkür ediyorum gerçekten, çok mutlu oluyorum harbiden. Hani o kadar böyle fark ediyor ki gerçekten videoya girerken bile arkadaşlar artık çok çok daha şevkli giriyorum. Hani çok çok daha güzel. Hani insanların hoşuna gidiyor. İnsanların hoşuna gidiyor arkadaşlar açıkçası. Hani bir böyle güzel yaptığınız şeyin takdir edilmesi, böyle ne bileyim hani güzel yorum gelmesi hoş bir şey ya. Gerçekten hani eğer Daha sonra böyle bir şey yaparsanız bunu anlarsınız. Yaptığınız bir şeyin takdir edilmesi gayet hoş bir olay arkadaşlar. İnşallah da böyle devam eder. Yine sizi böyle mutlu etmeye devam ederim diye ümit ediyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda. Fikirlerinizi iyi kötü arkadaşlar benimle paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum. Emin olun gerçekten okuyorum arkadaşlar. Hepinize yanıt vermesem de hepinizin yorumunu mutlaka okuyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sen öl lan. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle yani okuyorum. Eleştirilerinize kesinlikle açığım arkadaşlar. Eleştiri yaparsanız adamsınız. Öyle yani arkadaşlar, böyle bir. İyi oyundu kardeş. Biz seni yendik ama. Çeko. Keko. Biz seni yendik. Öyle yani arkadaşlar. Duygusal bir konuşma. Neyse tamam lan, oyununa bak. Boş yapma. <laughs> Tırtıl. Gelen yorum. Boş yapma tırtıl. <laughs> Böyle ben böyle diyorum tamam kardeşim mesela videoyu tam izlemiyor. Ya da mesela yeni video attığımdan falan haberi olmuyor. Video attım mı falan diye soruyor. Gidiyor. Abi diyor adam gelmiş sana diyor işte boş yapma oyununa bak lan yazmış. Yani ben mesela diyorum ya boş yapma oyununa bak lan dersiniz falan diyorum. Abi diyor sana böyle demiş diyor ya. Hani böyle üzülüyor çocuk. Abi diyor sana bak boş yapma oyununa bak lan demiş diyor. Diyorum oğlum bak ben böyle videoda söyledim. O yüzden de ha tamam o zaman abi falan diyor. Boom! Of. Çok iyi atmadım mı be? Çok iyi attım bence. Bence çok iyi attım. Hoşuna gitti değil mi lan tırtıl? Çok güzel attığım için senin de hoşuna gitti. Bak bak bak. Dit geri dön nereden vuruyor izle. Vay kardeşim. Helalim var. Helalim var. Helalim var. Oğlum çok. Nasıl indirdin o kadar? Wow. Bizde de ayna var da biz yapmıyoruz öyle şeyler ama kardeşim. Valla çok terbiyesizlik bu yaptın ya. <clears throat> Bak ayıp kardeşim ya. Yemin ediyorum ayıp ya. Bol şans sana da bol şans kardeş. Lan oğlum tamam anladık ya. Alev topuyla alacak zaten bizi, orası kesin. Tükür kardeşim. Tükürüğüne kuvvet. O zaten oraya alacak, Allah'ın emri o ya. Bizim için önemli olan şey. Bir daha mı atacaksın lan Tomru? He kırmır yok, kırmır yok. Oyunun oyna, oyunun oyna. Sen vururken iyi hıyar. Bunu atarsak alev topu atacak ya. Lan nasıl atladın ona? Bu buna vuruyor mu lan?
Şş, zırlama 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 zırlama. Zırlama evladım. Bak işte böyle hareketler yapıyorsun, beni üzüyorsun ya. Lan oğlum bak. Ben orayı bundan gene alırım. Ben orayı çarpmayla gene alırım. Bak bunlar tek atıyor. Aldım ki. Ha ha ha. O ne lan? Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Kardeşim hayırdır ya. <clears throat> Sen orayı almadın diyecektim ki aldı lan. <laughs> Ulan. Al lan sana işte. Al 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 al. <laughs> Lan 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 yo, hasar yedik. Hayır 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 hayır. Ya of ulan. Vurma işte şuna ya. 10 level tek atmıyor buna. Tamam sakin. Sakin ol Harun, coşma. Coşma Harun Bey. Evet. <clears throat> Evet kuleye vuruyorum ha. Dit geri do. <laughs> Pa. <laughs> Biraz daha alayım, biraz daha iyice sinir olsun. Daha çok sinir. <laughs> Kardeşim sen kimle oynadığının farkında değilsin. Bak bizim 2.7'lik aşırı hızlı destemiz var. Adam ol adamın aklını alırız. <laughs> Çok iyi değil miydi ya? Bence çok iyiydi ama size göre olmayabilir yani. Hayır değil kardeşim. <laughs> Ay çok mutlu oldum ya. Lan nasıl şöyle oynadım ha maçı. Maç boyu böyle oynadım. <laughs> Böyle oynadım. Vallahi bize karşı iyi şimdi. Benzer desteler geliyor. İyi, hoş, güzel de. Ulan atıcı olmasın ya. Ya Rabbim atıcı olmasın ya. Atıcı. Elektro da var tamam. Selamımızı. Kıyamet yakındır ya ümmeti Muhammed. Vallahi arkadaşlar bir buradan bir buradan. Lan ne yap? Oğlum tek attı. Oha. Oha.
Ulan tomruk lan ne vurdum buradan be. Lan şuradan vurmuşuz biz, nasıl olmuş o? Kardeşim öl artık madenci. Vurun birer tane evlatlarım, adamsınız. Bir tane. Adam best yerleştirdi ya. De sağdan çok fazla hasar aldık ya. Haddinden fazla hasar. Bir de şimdi elektro yerleştirirse bittik ya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Allah razı olsun, ne yapıyorsun? Bana bir söyler misin? Vallahi iksir miksir kalmadı. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Oo iyi iyi. <laughs> İksirin kalmadı kardeş. Öyle haybi harcarsan. Oh. Rahatlama challenge. Döşüyor ya böyle. Çekişi böyle vuruyor ya. Bayılıyorum ya. Şimdi kardeşim. İyi hoş. Bir daha deneyek mi? Bir daha deneyelim. İnşallah iskelet ordusu atar. Oğlum. Çok güzel be. İyi iyi. İyi, fena değil bence. <clears throat> Atsana lan orduyu. Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Lan ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Manyak herif. Mutant bırak peşimi. Oğlum git ya. Böyle psycho destem olur ya. Allah rızası için. Ok atma, ok atma ya. Ne yapacağız ki arkadaşlar? Herif psycho gibi gönderiyor ya. Vallahi ne var ne yok yığdım. Ne var ne yok yığdım. Kardeşim artık şunu atmasan. Vallahi bozuşacağız artık ha. Arkadaşlar nasılsınız? Ben iyiyim ama bayağı sıkıntıdayım şu an. Hayır hayır, çarpamadım. Çarpamadım ya. Çarpmayı yitemedim ya. Çok kötü oldu var ya, vallahi alırdık ha. Yemin ediyorum alırdık. Bak onlar bir kere bıçlardı, sokardı bıçağı, alırdık ya. Maho. Lan Maho'ya nasıl yenildik ya? Bu da 4600 koymuş lan. Yuh. Dayı ne yaptın ya? 4600 mü? 3800. Oğlum ne yapıyorsunuz? Klasik mücadele lan. Çıldırmayın oğlum. <laughs> Allah, millet kavayı yemiş. Neyse iki tane galibiyet aldık. Vallahi ben iki tane galibiyet almışım bu arada, ona bakarım. Ki üçüncüyü de alıyorduk. Ya çarpma, elim ıslandı herhalde. Bahane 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 <laughs> bahane değil vallahi bahane. Elim ıslandı herhalde ondan. Ama rakibimizi tebrik ediyorum. Helal olsun vallahi. Adam bizi tokatların içerisinde. Helali hoş olsun. O ne lan, bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi kardeşim şuradan. Herkes de bunu kullanıyor lan. Bedava mı kardeş? Beleş mi kurban? Sen bilmiyorsun ki bizim desteğin 2.7 olduğunu. Eyvah. Wow, ben de sana eyvah derim kardeş. Hog Rider. Bu da çok psycho ve saçma bir kombin ya. Çok vurdun oğlum. Hangi yere vurdun o kadar? Dit geri do. Güzel. Hı hı. At da bir tek atamıyoruz ha onlara. Oha! Vallahi helal olsun kardeşim. Tamam biz çok vurmuş olabiliriz ama adam goblin moblin çer çöp Allah ne verdi koymuş desteğe. Jackson! Mühendismiş kendisi. Enginar. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Merak ettim sadece. Tomruk at ona, ona tomruk, ona tomruk at. Arkadan atma ya. Uf. İyi lan iyi çok. Oo, çok da vurduk ha. Oo 400 yaptık, çok güzel. Kulenin canı 400 bırakınca ben. Ha ha ha. <laughs> Yuhu. Heho. Jackson. Jackson'cım ne haber ya? Nasıl gidiyor hayat? Gel kardeş öyle. Uzağa muzağa kaçma. Lan öküz gibi atıyorsun sen de. Biraz düzgün atar insan ya. Çok saç. Oha lan. Aldık zaten kardeş. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Git manyak mısın ya? Seni bana sayılan verdiler. Hırp. Hırp ediyor ya. Orayı aldık zaten ya. Geldi mi? Oğlum ben burayı alıyorum. Sen daha bana şekil şukur hareket yapıyorsun ya. Bak ben buraya da giderim. Abicim maça bakar mısın? Haritayı takip edemiyorum. Bir orada bir burada bir orada bir burada. Yalnız o alev topu baya kötü yapar ha. Aldı lan. Vallahi aldı. Haha. Biz de lan oğlum oraya vurma. Salaklar nereye vuruyorlar ya? İyi oyun tabi lan hıyar. Bakın arkadaşlar. Hatta bir tane de şuradan lan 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 lan. Oğlum ben kuleyi almaya gidiyorum. Bu hıyar nereye gidiyor ya? Al kardeş al. Al da bitsin al. Ne sen acı çek ne ben. Ne yapıyorsun lan hıyar? Kaç vuruyor abi bu? 60. Bak kardeş bir tane bu.
Bu kadar ya. Bu kadar. Üstün oyun tekniklerimle arkadaşlar. Maçlardan bir mağlubiyet aldık. Onu da ucun ucuna aldık. Bu şekilde de arkadaşlar full goblinler arenayı gerçekten talan etmiş durumda. Çok eğlenceliydi. Bu son maçımızda zaten dikkat etseniz arenanın bir bu tarafından maçlar dönüyor, bir bu tarafından maçlar dönüyor. Onu takip etmek, bunu takip etmek derken bayağı takibi zor maçlar oldu. Ama bence gayet eğlenceli arkadaşlar. Bu fikri yazmışsınız yorumlara. Ben de uygulayayım dedim. Dediğim gibi arkadaşlar başka YouTuber kardeşlerim de çekebilir. Onlara da başarılar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ben butonuna basmanızı çok memnun olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.